Ve biz bugün için o kadar çok hazırlandık ve o kadar özendik ki başkan çok teşekkür ediyoruz. Ankara zaten yani görüntülerden görüyorsunuz olağanüstü bir gece geçti bizler için de. Çok güzeldi bu konser. Konserlerin devamını etmesini istiyorum. İlk konser. inşallah devamı gelir. Herkes hazırsa. Kıymetli ve çok değerli başkanımız için. Çok değerli Mansur Başkan'a kocaman bir alkış istiyorum.